Kutsal kitap gerçeklerini, bu gerçekleri doğrudan öğretmeyen kutsal kitap olaylarından örneklemekte özgürüz. Ancak bunu dikkatli ve idareli bir şekilde yapmalıyız. Pavlus'un mektubundaki bir sonraki paragrafa baktığımızda bunun anlaşılması zor bir paragraf olduğunu düşünüyorum. Ancak Pavlus'un nereden geldiğini gerçekten anladığımızda ortaya çıkan çok önemli bir ilke olduğunu düşünüyorum. Pavlus'un bu mektuptaki ana vurgusu nedir? Ana vurgusu şudur: Musa'nın yasasına uyarak değil, iman aracılığıyla, lütufla kurtulduk. Bir sonraki paragrafta Pavlus'un ne yazdığına bir göz atalım. Şöyle diyor: Kutsal yasa altında yaşamak isteyen sizler, söyleyin bana, yasanın ne dediğini bilmiyor musunuz? Çünkü İbrahim'in biri köle, biri de özgür kadından iki oğlu olduğu yazılıdır. Köle kadından olan olağan yoldan, özgür kadından olansa vaat sonucu doğdu. Bence Pavlus'un burada temel olarak söylediği şey, bu özel durumda kültürü ve gerçekte ne olduğunu anlamamız gerektiği. İbrahim ve Saray'ın paganizmden seçildiğini unutmayın. Babil kültüründen ve putperestler olarak sahte tanrılara taparlarken evlendiklerinde bir evlilik sözleşmesi vardı. Bu evlilik sözleşmesinde Saray adına şöyle yazıyordu: Eğer çocuk doğurmazsam o zaman sana çocuk doğurabilecek bir kadın sağlamakta yükümlüyüm. Bu Babil kültüründeki sözleşmede yazılmıştı. Saray gebe kalamayınca İbrahim'e şöyle dedi: Lütfen cariyemle yat. Belki bu yoldan bir çocuk sahibi olabilirim. İşte İsmail'e bu şekilde gebe kalındı ve bu şekilde dünyaya geldi. Ancak İbrahim ve Saray'ın o kültürden çıkma sürecinde olduklarını unutmayın. Kültürel kalıpları değiştirmek uzun zaman alır ve bunu temelde çok zor bir durum doğuran bu çiftin yaşamında görüyoruz. Bu iki oğlun doğumuyla birlikte bugün bile dünyamızda var olan gerilimi görüyoruz. Ama Pavlus burada bunu bir örnek olarak kullanıyor. Yaptığı şey mecazi bir dil kullanmaktır. Burada bir benzetme vardır. Başka bir deyişle, sizinle paylaşacağım şey orada yaşananların tarihsel anlamı değildir. Ama size iman aracılığıyla, lütufla kurtuluşla ilgili bir şey örnekleyeceğim. Pavlus şöyle diyor. Burada bir benzetme vardır. Bu kadınlar iki anlaşmayı simgelemektedir. Biri Sina Dağı'ndadır. Köle olacak çocuklar doğurur. Bu Hacer'dir. Hacer, Arabistan'daki Sina Dağı'nı simgeler. Şimdiki Yeruşalim'in karşılığıdır. Çünkü çocuklarıyla birlikte kölelik etmektedir. Şimdi bir an için Pavlus'un burada ne söylediğini düşünün. Basitçe Tanrı'nın Sina Dağı'nda yasayı açıkladığını söylüyor. Temel olarak Hacer'in burada örneklendiğini söylüyor. Yasanın İbrahim aracılığıyla geldiğine inanan her Yahudi için. Onlara Yahudi soyu aracılığıyla gelen kişi bu duruma çok üzülecektir. Pavlus da amacını anlatmak için onları üzmeye çalışmaktadır. Ve sonra şöyle der. Şimdiki Yeruşalim'in karşılığıdır. Ne demek istiyor? Şu anda Yeruşalim'deki hala yasa altındalar ve Tanrı'nın lütfunu öğretmiyorlar, Mesih'i reddetmişlerdir. Pavlus burada özellikle bir Yahudi topluluğuna seslenerek bunu örneklendiriyor. Bu bölümde şöyle devam ediyor. Oysa göksel Yeruşalim özgürdür, annemiz odur. Başka bir deyişle, Yeni Yeruşalim, sonsuzluğu geçireceğimiz yer. Pavlus bunu yazarken o zamandaki Yeruşalim ile şimdiki Yeruşalim'i karşılaştırıyor. Yani burada söylemeye çalıştığı şey ve ayırmaya çalıştığı şey açısından bir benzetme var. Bunu birlikte gözden geçirelim. İsmail cariyenin oğluydu. İshak özgürlüğün oğluydu. Bu paragrafta söylemek istediği İsmail bedenin bir sonucu olarak doğdu. Sadece insani bir süreç. Ama İshak Tanrı'nın vaadiyle doğdu. Bu bir insan süreciydi ama bir mucizeydi. Tanrı bu sürece kesinlikle dahil olmuştur. Hacer eski anlaşmayı temsil eder. Saray ise yeni anlaşmayı temsil eder. Hacer'in Sina Dağı'ndan geldiğini söylüyor. Saray ise Siyon Dağı'ndan, İsa'nın çarmıhta öldüğü yerden. Gördüğünüz gibi şimdiki Yeruşalim hala yasaya bağlıdır. Ancak şimdiki Yeruşalim burada göklerdeki Yeruşalim'le karşılaştırılmaktadır. Ve bu zıtlıkları görebilirsiniz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Size Timothy George'dan bir alıntı yapacağım. Bence o Pavlus'un burada ne, yaptı, ne yaptığını çok iyi anlatıyor. Gördüğünüz gibi şimdiki Yeruşalim hala yasaya bağlıdır. Ancak şimdiki Yeruşalim burada göklerdeki Yeruşalim'le karşılaştırılmaktadır. Ve bu zıtlıkları görebilirsiniz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Size Timothy George'dan bir alıntı yapacağım. Bence o Pavlus'un burada ne yaptığını çok iyi anlatıyor. Şöyle diyor. Bu sıralama Galatya'daki Yahudiler için olduğu gibi vatansever herhangi bir Yahudi için de çok rahatsız edici olurdu. Onları Sina Dağı'ndaki Hacer'le ilişkilendirmek, enselerindeki tüyleri diken diken ederdi. Çünkü İbrahim, İshak ve Yakup'tan geldiklerine inanıyorlardı, Hacer'den değil. Herkes Yahudilerin İshak'ın oğulları, Yahudi olmayanların ise İsmail'in soyundan olduğunu biliyordu. Bu arada Yahudi olmayanlar olarak hepimiz buna dahiliz. Ancak Pavlus, Sina Antlaşması'nı ve Yeruşalim merkezi mevcut dini sistemi cariye kadının soyuyla ilişkilendirmişti. Bunun miraslarını anlamak açısından nasıl bir etki yaratacağını bir düşünün. Saraydan değil, Hacer'den geliyorlar. Ama Pavlus bir noktaya değiniyor. Bir noktaya değinmek için mecazi anlamda konuşuyor. Tanrı'nın önünde bedene göre, yani Sina'dan gelen yasanın işlerine uyarak aklanmaya çalışanlar vardı. Buna karşılık özgür kadının çocukları yalnızca İsa Mesih'e iman yoluyla kurtuluş vaadini benimsemiş olanlardı. Bu biziz. İsa Mesih'e iman eden herkes, Yahudi ya da Grek fark etmez. Hepimiz Mesih'te biriz. Biz lütuf antlaşmasının çocuklarıyız diyor. Ve elbette bu hepimiz için geçerlidir. Pavlus burada Hacer'i imansız Yahudilerin annesi olarak kullanmaktadır. Ki bu gerçek tarihsel anlamının tamamen tersidir. Ancak bunu kutsal kitaptaki bir gerçeği anlatmak için kullanmıştır. Kutsal kitaptaki bir gerçekle çelişmiyordu. Şimdi bu bizim için ne anlama geliyor? Açıklayayım.
Bence Pavlus'un modelini nasıl izlediğimiz konusunda çok ama çok dikkatli olmalıyız. Ama bence yapabiliriz. Size bir örnek vereyim. Davut ve Golyat'ın hikayesini bilirsiniz. Davut cesaretle, yüreklilikle ve Tanrı'ya güvenerek Golyat'ı yendi. Bu bölümden çıkan gerçek anlam nedir? Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Doğrudan bu eski anlaşma hikayesinden gelen ve yeni anlaşmada doğrulanabilen en önemli kültürler üstü ilke, gençlerin bile Tanrı'nın yüceliğini korumak için cesur ve yürekli olmayı arzulaması gerektiğidir. Davut'un yaptığı da buydu ve bunun onun yaşamında görüyorsunuz. Ve Pavlus birinci Timoteus dört on ikide Timoteus'un aynı şeyi yapmaya teşvik etti. Pavlus'un bir noktaya değinmek için yaptıklarını nasıl kullanabiliriz? Yaşamlarımızda devler olduğu gerçeğinden bahsedebiliriz. Bu bölümde öğretilen bu mu? Tam anlamıyla değil. Bu bölümün temel anlamı bu değildir. Temel anlam Tanrı'nın yüceliğinin korunması için gereken cesarettir. Ama yaşamlarımızda devler olduğunu söyleyebiliriz. İlginç olan şey, kutsal kitapta bir noktaya değinmek için bu benzetmeyi gerçekten destekleyebilecek başka bölümler de vardır. Yani bunu yapabiliriz. Ancak temelde bunu yaparken çok dikkatli olmalıyız. Çünkü bu bizi yoldan çıkarabilir. Bu da bizi bu yansıtma ve yanıtlama sorusuna götürüyor. Kutsal kitaptaki gerçekleri, kutsal yazılardaki belirli olaylarla örneklendirdiğimizde, ki Pavlus bunu benzetmeyle yapmıştır, bu kutsal kitap gerçeklerini doğrudan ve bağlamsal olarak öğretmediğimizde karşılaşabileceğimiz bazı sorunlar neler, tehlikeler nelerdir? Pavlus doğru olanı yaptı ama dikkatli olmalıyız. Örneğin kutsal kitabı bağlamından çıkararak çok kolay bir şekilde öğretmediği bir şeyi öğretir hale getirebiliriz. Benzetme kullanarak veya metafor kullanarak. Kutsal yazıları ihlal etmemek için çok dikkatli olmalıyız. Kutsal yazılardaki metinlerin kutsal yazılara aykırı bir şey öğretmesini sağlayabiliriz. Bir örnek vereyim. Üçlü birlik kutsal kitapta inanılmaz bir kavramdır. Ancak üçlü birlik kelimesi asla kullanılmaz. Gerçek şu ki Tanrı'nın tek olduğu sonucuna varmak için kutsal yazıların tamamına bakmanız gerekir. Üç kişilik tek Tanrı, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Eşit ama tek Tanrı. Üç kişi. Bu gerçeğin tüm yorumlarına bakın. Aslında bağlamından koparırsanız İsa'yı ikincileştirebilirsiniz. Üç kişilik tek Tanrı, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Eşit ama tek Tanrı. Üç kişi. Bu gerçeğin tüm yorumlarına bakın. Aslında bağlamından koparırsanız İsa'yı ikincileştirebilirsiniz ve muhtemelen kullanabileceğiniz bölümler vardır. Ama bu bağlam dışıdır. Çünkü İsa babaya tabi değildir. O babayla eşit seviyededir. Aslında kutsal ruhu bir kişilikten ziyade bir etki olarak yorumlayabilirsiniz. Ve bunu yapanlar da vardır, bağlamından kopararak. Hatta şöyle diyenler bile vardır: birden fazla tanrı vardır. Aslında İncil'in bir çevirisinde şöyle yazar: başlangıçta söz vardı ve söz bir tanrıydı.
Kutsal Kitap Yunanca metin şöyle der: Başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı'ydı. Şöyle demiyor, o bir Tanrıydı demiyor. Yani benim basitçe anlatmaya çalıştığım şey, kutsal yazılardan bölümler alabileceğinizdir ve örneklendirebilir, mecazi olarak aktarabilirsiniz. Ancak mecazi örneklendirmenizin kutsal yazıların gerçeği tarafından desteklendiğinden emin olmalısınız. İşte bu ilkenin temeli budur. Tekrar edelim. Kutsal kitaptaki gerçekleri, bu gerçekleri doğrudan öğretmeyen kutsal kitap olaylarından örneklendirmekte özgürüz. Ancak bunu dikkatli ve tutumlu bir şekilde yapmalıyız.